Arkadaşlar selamlar. Kümeste temizlik devam ediyor. Bugün de kardeşimle birlikte kümesin çatısını süpürdük. Temizledik. Ee, ondilinler herhalde. Bunlar ondilin mi deniyor bilmiyorum. Metal bunlar. Ondilinlerini kaldırdık. Altındakini de süpürdük. Bayağı bir pislik çıktı. Şu karadut. Şurada da bir erik var. Şu erik. Şu karadut. Bunların hem meyveleri hem yaprakları burada yıllardır süpürülmüyordu. Bayağı bir birikmiş. Onları aşağıya süpürdük. Tavuklarımız da biz burada çalışırken bayağı bir strese girdiler. Ee, kaçtılar etrafa falan. Şimdi hoşlarına gitti sanırım. Eşileniyorlar. Yukarıdan süpürdüklerimiz de bayağı gübre gibi bir şeydi. Güzel oldu. Bunları da tabi buradan alacağım. Şuraya bugün kül döktüm. Akşam yağmur yağmıştı. Üstüne de toprağın üzerine şu beyaz şeyi örttüm. Plakayı. Kuru kalsın diye. Sonra buraya odun külü döktüm. Eşelenmediler daha henüz. Strese girdiler çünkü ben burada çalışırken. Temizlik devam ediyor. Şimdi şu kapının, şu beyaz kapının hizasında çatıyı böyle önüne doğru devam ettirmeyi düşünüyorum. Çünkü bu alttaki zemin bayağı çamur kalıyor. Yani şu an ayaklarımın altı bile çamur doldu yani. Böyle bir videoya başladık bakalım arkadaşlar. Bu çatı işine niye giriştim? Ee, geçenki iki ay önceki yağmurlarda kümesin içine su giriyordu. Ben onu fark etmiştim. Onu da gece fark ettim. Tavuklara bir bakayım ne olur ne olmaz diye. Kümesin içine su girmiş. E, tabii bu da hayvanların sağlığı için tehlike arz ediyordu. Çatı işini aradan çıkardık. Şimdi bu ön tarafa da bir seksen doksan santim kadar daha uzatıp bir çatı yapacağım. Yapabilirsem. Ondan sonra ayaklarının altı tamamen kuru kalacak şekilde yaşamaya devam edecekler. Sayılarını çoğaltmaya çalışacağım ama bakalım şimdi yorum yapan arkadaşlar sağ olsunlar nasıl gurk olacağını tarif ettiler. Nasıl bakmam gerektiğini tarif ettiler. Kendim yapabilirsem yapacağım. Yapamazsam yine civciv olarak alıp bakmaya devam edeceğim. Ee, biz bunu biliyorsunuz çocuğumuzun sağlıklı yumurta yesin diye başladık. Heves sardı gidiyor, bakalım ne olacak. Şimdilik böyle yedi taneyle idare ediyoruz. Bir maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Sayıları da çoğalır inşallah. Ömürleri de tüyleri kadar uzun olsun.
En son Ligorin mi dedik, Tintet mi dedik? Beyazlar hala o şekilde kaldı. Siyahlara Astrolog dedik. Kırma Astrolog, köy kırmasıyla. Bir Lohman Brown'umuzu biliyorum. <laughs> Kahverengi. Onun da yaşlı olduğunu düşünüyorum. Buraya büyük geldi ama yani büyükken, tavukken geldi. üç tane daha arkadaşı vardı. Bunlar toplam on bir taneydi. Maalesef diğerlerini kaybettik hastalıktan. Şu arkadaki beyazlı gördüğünüz gibi hasta, onu da artık bir yerlere göndermek gerekiyor sanırım. Evet, kümesin içine hala giremedim arkadaşlar. Bakalım, dört gündür temizlikle uğraşıyoruz. Şuraya bir kasa attım belki yumurtlarlar diye. Bizim oğlan içine toprak atmış. Folluğumuz duruyor. Yumurtalar üç olmuş. dört günde üç yumurta maşallah. Allah bereket versin. Şu pisliklerini şuraya attım. Bunu toprağın içine gömüp yanmış gübre olarak kullanacağız. Buraya çıkıyorlar, tünüyorlar arkadaşlar. Bunlar başka yerde tünemiyorlar. Şu yamuk olduğu için şu tahta muhtemelen onda tünemiyorlar. Burayı da zaten ben yemdi, soluktu, ilaçtı o şekilde kullanıyorum. Burada normal su var. Dinlensin diye bıraktım. Şu şişe boş zaten. Bunda vitaminli su yapıp karıştırdığım zaman veriyorum. Bu da bit ilacı. Ee, şimdi kışa gireceğimiz için temizlik de yapıyorum diye buraya daha ilaç sıkmadım. Kümesi bir bit ilacını yapacağım. Bunu, çünkü bunu septiğin zaman yedi saat falan tavukların orada olmaması gerekiyor. Şimdi havalar güzelken burayı bir yapacağım. Kümesin içini bir dekore edeceğiz. Yine bir şeyler yapmamız lazım. Bu böyle olmuyor. İlaçladıktan sonra burayı kapatacağım. Şurada bir kapağım var. Kapağı kapattıktan sonra tavukların yedi saat, sekiz saat en az dışarıda kalacak şekilde bırakacağım. Sonra havalar kötü olduğu zaman da da tavukları hiç dışarıya çıkartmayıp dışarıyı tamamen e, bit ilacını sepeceğim arkadaşlar. Sadece bit ilacı değil, diğer haşereleri de uzak tutuyor. Güzel oluyor. İsmini hatırlayamıyorum ama onun için de ayrı bir video çekerim herhalde. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. E, temizliğimiz devam ediyor. Hayvanlarımıza bir maşallahınızı alırız. Kanalımıza da abone olursanız, videoları beğenip like atarsanız memnun oluruz. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.